Ya.
Mamut da yavaş gidiyor ki.
Tamam işte Mamut ondan diyorum, hata alıyor sana. Hem beni geçersin bile. Hadi Mamut, hadi Mamut, hadi oğlum. seksen beşte gidiyor ama sanki yirmide gidiyormuş gibi. Oha. Biçim uçtu lan. Ya bu nasıl seksen beş ya? Hiç sanmıyorum seksen beş olduğunu bunu. Ya bak geri gelmiş. Ha dans et diyorum bu.
Ne geri gelmiş.
Şahlanıyor ya. Huse diyordu ya darı ge- ayı geri gelmiş o diye.
Sarı mı?
Dayı dayı. Mehmet o yeni silahtan var.
Ha.
Kask yelek var.